Bir aşk, iki dümen.
Pek görmeyebilirsiniz ama burada en azından 18-19. Nasıl bir psikoloji?
Utanırım, öp diyemem.
Tarafından aranmalı teslimat kodu
Hayır, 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 hayır.
Kısa bir süre öncesinde teslim bilgisi girilebiliyor. S'den bu bilgi düşülebiliyor ama 6'ya kadar dağıtımlar devam ettiği için gün içerisinde alıcılarımıza teslimat yapılmakta. Evet.
371. Peki bir şey soracağım. Ben kargomu dağıtacak kişiyle görüşüp ya da siz kim yapacaksa onu şey yapamıyor muyum?
Yalnız kızın alnını çenemle tutuyorum.
Ya hep beraber. Ya hiçbirimiz. Ya hep beraber.
Hep beraber. Ya hiçbirimiz.